Benim doktorum Ateş Hekimoğlu değil mi?
Evet.
Ben merak etmiştim Ateş Bey'i. İyi biri midir?
Siz nasıl katlanıyorsunuz ya bu adama bu kadar zamandır?
Alışıyorsun bir yerden sonra.
Seni hala kovmuyorsam bunun tek bir sebebi var. O da isminin bu hastane için değerli olması.
Hocam bir de hastalara kibar davransın demişti.
Ulan turuncusun be! Turuncu!
Hepinizi dava edeceğim. Seni, sizi, onu!
Dava edeceğim seni.
Seni işe aldım diye mi?
Beni o yüzden işe aldın yani öyle mi? on altı yaşında yaptığım aptalca bir hata yüzünden.
Biz de on altı yaşında olduk.
Ama benim mahallemde büyümediniz.
Sen neden bu kadar çok hata yapmaktan korkuyorsun?
Çünkü Ateş ben bir doktorum ve ben hata yaparsam insanlar ölür.
Geldi. Hazır.
Sürünmeden başım dik ölmek istiyorum.
Yaşarken başın dik olabilir. Öldüğünde imkansız.
Hekimoğlu Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.